Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle toplama dersi işleyeceğiz. Bu dersimizi nasıl mı işleyeceğiz? Bu dersimizde buradaki kamyonetlerdeki blokların toplam sayılarını bulup çıkan sonuçları buradaki kamyonetin kasasına çizeceğiz. Haydi çocuklar, o zaman başlayalım. İlk önce bu kamyonette ne kadar blok olduğunu bulmak için sayalım. bir, iki. Bu kamyonda iki tane blok var. Şimdi buraya geçelim. bir, iki, üç. Bu kamyonette ise üç tane blok var. Şimdi bunları toplamak için en büyük rakamı aklımıza geçiriyoruz. En büyük rakam hangisi? üç mü, iki mi? üç olduğu için üç rakamını beynimize geçiriyoruz ve üç rakamından başlayıp iki ileri gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar iki ileri gidelim. üç, dört, beş. Bunları topladığımızda o zaman beş rakamını bulduk. Şimdi buraya beş tane blok çizelim. bir, iki, üç, dört, beş. Bu kamyonette beş tane blok o zaman var. Şimdi sıradakine geçelim. İlk önce bu kamyoneti sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu kamyonette altı tane blok var. O zaman bu kamyoneti de sayalım. bir, iki, üç, dört. Bu kamyonette ise dört tane blok var. Şimdi bunların ikisini toplamak için en büyük rakamı beynimize geçirelim. En büyük rakam hangisi? altı mı yoksa dört mü? En büyük rakam altı olduğu için altıdan başlayıp dört ileri gidiyoruz. O zaman dört ileri gidelim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. O zaman bunları topladığımızda on rakamına ulaşmış oluruz. Şimdi buraya on rakamı kadar blok çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar, bu kamyonette o zaman on tane blok varmış. Sıradakine geçelim.